Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum biliyorum. Bayağı bir hesap yaptım. O yüzden mesela hemen Türkiye hesabım 6899 kupa. Bu hesabı efsaneviden falan. Hiper şarj falan kastım çoğu hesabımda. Ondan sonra böyle böyle karakterler kastım arkadaşlar. RT aldım, Otis aldım, Mac aldım. Jenna aldım, Buzz aldım, Crow aldım. Bunun gibi şeyler. Bayağı bir çalıştım. Bonnie verdiler ve Lavre aldım falan. O yüzden uzun zamandır oynamıyordum. Şimdi öbür hesabıma da bir göz atalım. Hemen buradan da Aydın Ateşehir'e geçeyim. Arkadaşlar babamın hesabı falan da var da. Paşa Elis 11.898 kupa oldu. Angela aldım. Arkadaşlarım falan. Hep aynı kulüpteyim. Arkadaşlarımla kurduğum bir kulüpte. Böyle bir kulüpteyim. Sen de açıyorum. Bu kadar ilerledim. Bekleyin. Böyle. Böyle böyle. PSG Shelly falan aldım. Ondan sonra hemen şuradan çıkıyorum. Hop. Hop çıkış yapıyorum. Aydın Ataşehir'i kastım birazcık. Dynamike'a kostüm verdi. Hanedan Mike. Hayır şimdilik değil. Şuradan hemen giriş yapmadan oynayalım. Ondan sonra burada Mandy verdi. MC Mandy verdi. MC Mandy aldım. Spike aldım. Meg aldım burada. Meg'e Jaguar Spirit Meg verdi. Bunun gibi. Spike'a şu kostümü almayı düşünüyorum. Mesela hatta durun arkadaşlar. Alabiliyor muyum? Yok alamıyorum. Alamıyorum ama arkadaşlar değer yani. Arkadaşlar ondan sonra Sam aldım bu hesapta. Şimdi öbür hesabıma da hemen giriyorum. Son hesap. Bir de Brawl Pass Plus diye bir hesabım var. O kadar. Brawl Pass Plus çok iyi değil. 18 karakteri var. Son hesabım da bu. Ama bu hesap gelişmiş. Bella var bu hesapta. Ne bileyim. Shelly hiper şarjı var. Ondan sonra Ash var, Otis var, Frank var falan. Evet arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. Ve bay bay.